Bordo Berelilerin dayanılmaz eğitim süreçleri. Bugün ülkemizde beş ile on bin arasında Bordo Bereli'nin görev yaptığı bilinmektedir. Efsanevi birlik üç ayrı dalda tam kırk yedi ayrı ders görüyorlar. İnsanüstü bir eğitim ile Bordo Bereliler hayatlarını ortaya koymakta. İşte o zorlu eğitimlerden bazıları. Dondurucu soğuk ve aşırı sıcaklarda görev yapma, denizde sağ kalma, paraşüt, kurbağa, balık adam eğitimi, harita okuma, düşman derinliklerine sızma, taktik akın, hedef tahribi, kaçma kurtulma, pusu, uzak mesafeli keşif ve devriye, göğüs göğüse yakın muharebe, psikolojik harekat, rehine operasyonu, işkenceye dayanma, gönüllülük esasına dayalı ve onlarca seçmelere tabi tutularak seçilen ve profesyonel askerlerden oluşan bu birlik, dosta güven düşmana korku salmaya devam etmekte. Aralarındaki ilişki ise çok farklıdır. Ast-üst ilişkisinden ziyade daha çok abi kardeş gibidirler.